Herkese selam dostlar. Ben Furkan Hoca. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Calisthenics'in temellerinden handstand, yani Türkçe adıyla amut nasıl yapılır bundan bahsedeceğiz. Bugünkü içeriğimiz normal YouTube'da amut nasıl yapılır diye arattığınızdaki çıkan içeriklerden daha farklı olacak. Nasıl olacak? Sohbet tadında olacak. Şu hareketten şu kadar set, bu hareketten bu kadar duruş. Yani bu şekilde anladınız. Bu şekilde bir içerik yapmayacağız bugün. Neden? Daha böyle bir nasıl söyleyeyim? Benle daha çok samimiyetiniz artsın diye bence kendim böyle düşünerekten böyle bir içerik yapmaya karar verdim. Evet arkadaşlar, sizlere çok güzel bir duyurum var. Umarım bu duyuru sizleri mutlu eder. Sizlere çekiliş yapacağım arkadaşlar. YouTube kanalım bin aboneye ulaştığı zaman bu videonun yorumlarından bir kişiye ne yapacağız arkadaşlar? Paralel bar hediye edeceğiz. Paralel barı sizlere göstereyim. Bu şekilde bir paralel bar, bir çift, bundan bir tane daha tabii ki sizlere hediye edeceğim arkadaşlar. Çekilişin şartları neler? Çekilişin şartları Furkan Hoca kanalına abone olmak, bu videoyu beğenmek ve yorumlara çekilişe katılmak isteğinize dair bir yazı yazmak. Çekilişe katıldım. Çekiliş. Çekilişe katılıyorum. Bunun gibi bir yazı yazmak. Bu kadar basit arkadaşlar. Bir yorum, yani birden fazla yorum da atabilirsiniz. Fark etmez. Benim için daha iyi olur. Bu şekilde arkadaşlar çekilişe katılmayı unutmayın. Paranız var istiyorsanız umarım ihtiyacı olan birine çıkar arkadaşlar. Bakın bin aboneye ulaştığımda bu videonun yorumlarından seçeceğim arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi asıl konumuza, yani amut nasıl yapılır bundan bahsedelim. Evet arkadaşlar, öncelikle ısınma yapıyoruz. Güzel bir ısınma sizi her spor dalında bir buçuk hatta iki kat ileriye taşıyacaktır. Bu yüzden ısınmamızı ihmal etmiyoruz arkadaşlar. Isınmamızı yapıp videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, amut yapmak isteyen, amut yapmak isteyip YouTube'da herhangi bir şey aratan biri ilk karşısına ne çıkacaktır? Pençe kavrayışı. Bu şekilde ellerinizi pençe yapıp yeri kavramak. Bu illaki kulağınıza gelmiştir. Bundan bahsedeceğiz bugün. İlk hareketimiz olarak. O nasıl yapılır? Nasıl olmalı? Ne işimize yarar? Bundan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar, normal ayak parmaklarımızı düşünelim. Ayak parmaklarımız sağa veya sola gittiğimizde ona göre baskı yapıyoruz. Değil mi arkadaşlar? Neden? Dengemizi korumak için. Ellerimizin üstünde durduğumuz zaman ellerimiz bir ayak işlevi görüyor arkadaşlar. Eğer biz bu şekilde dümdüz koyarsak yere ellerimizi hiçbir şekilde bir yerden destek alamayız. Bakın hareket etmiyor parmaklarım. Bir de bunun üstüne kaç kiloysanız o kadar yük binecek. Bu sefer hiç hareket ettiremeyeceksiniz. Ama ve lakin şu şekilde pençe şeklinde yere koyup burada boşluklar kalınca yük bindiği zaman buradan baskı yap, diğer tarafa git. Buradan baskı yap, diğer tarafa git. Bu şekilde yaptığımız zaman Amutta durma süremiz artacaktır normal olarak. Evet dostlar, göstermeli olarak size şimdi amutta pençe nasıl yapılır onu göstereceğim. Bakın ellerimizi böyle koymayacağız. Pençe yapıyoruz, ellerimizi yere koyuyoruz. Zaten sizin vücut ağırlığınız amuda kalktığınız zaman ellerinize yük binecek, ellerinizin şekli zaten değişecektir. Yani bu şekilde koyduğumuz gibi olmayacak. Değişecek zaten. Geldik, ellerimizi pençe yaptık, koyduk. Götü kaldırdık, kubbe yaptık. Solla sekip kalkıyoruz. Bu şekilde diğerinin yanına getiriyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Eliniz ne kadar pençe olursa o kadar yeri iyi kavrarsınız. Yer dümdüz arkadaşlar. Bar gibi düşünmeyin. Bir barfiks demiri gibi, dips demiri gibi düşünmeyin. Yani düz bir şey ne kadar iyi kavrarsak, bu şekilde hissedersek o kadar iyi amutta dururuz. Şimdi ikinci püf noktamıza geçiyoruz. Az önce de dediğim gibi kalça pozisyonumuz, bacak atma pozisyonumuz nasıl olacak? Bundan bahsedeceğiz. Hepsini diğer diğer püf noktaya, diğer adıma ekleyerek birleştireceğiz arkadaşlar. Unutmayın. Ellerimiz böyle değil. Pençe yapıyoruz. Pençeyi yere koyduk. Şimdi yere koyduktan sonra bu şek bu pozisyondayız arkadaşlar. Şınav pozisyonuna gelin arkadaşlar. Bu şekilde şınav pozisyondayız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Fark etmiyor kaç adım attığınızı. Böyle götünüzü iyice kaldırın. Sol bacağınız yerde olacak, sağ bacağınız havada. Bakın bu, bu pozisyondan kalkabilirsiniz. Ama birkaç arkadaşı görüyorum. Yani bildiğiniz şu pozisyondan kalkmaya çalışıyor. Bakın. Geldi tam bu pozisyondan. Yani arkadaşlar bu pozisyondan kalkmak çok zor. Baksanıza. Yani bildiğiniz sınav pozisyonundan kalkmaya çalışıyor. Bu zaten beni bile zorlar. İyi bir patlayıcı kuvvetiniz, iyi bir amudunuz olması gerekiyor. İstediğiniz her pozisyondan kalkabiliyor olmanız için. Şu an yeni başlayan biri olduğunuz için bu size gayet zor gelecektir. O yüzden dediğim şekilde yapın. Arkadaşlar pençeyi unutmuyoruz. Kilit nokta o. Pençeyi yaptık. Götü kaldırdık. Kubbe yaptık. Sol bacakta böyle sekiyoruz. Ayağım çarptı. Sol bacakta sekiyoruz böyle. Bakın sol bacakta sekip sağ bacakta savuracağız. Hop bu şekilde. Diğerinin yanına getiriyoruz arkadaşlar. Yani bundan sonrası zaten bu pençe kuvveti ve savurmayı gayet güzel şekilde yaptığınızda diğer püf noktalar çorap söküğü gibi geliyor. Şimdi diğer püf noktamıza geçiyoruz. Evet dostlar, üçüncü püf noktamızdayız. Üçüncü püf noktamız ise bacak pozisyonumuz. Evet, bacak pozisyonunuz ne diyebilirsiniz. Bunu çoğu videoda göremezsiniz. Sadece yan yana getirin deyip geçerler. Arkadaşlar bacak pozisyonumuz amut kalkmada, amutta daha uzun süre durmada büyük bir rol oynuyor. Neden? Şimdi arkadaşlar siz bacaklarınızı ileriye, geriye, sağa sola götürürseniz amut dengenizden büyük kayıplar yaşayacaksınız.
Yani ben yaşıyorsam herhalde siz de yaşarsınız. Bu genel bir şey yani. Bendeki bacak da sizdeki değil mi? Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi nasıl yapılır buna geçelim. Unutmayın arkadaşlar. Birinci püf nokta neydi? Pençe. İkinci püf nokta kalça. Kalçayı dikleştiriyoruz. Bu ikisini birleştiriyoruz ve sıra üçüncü püf noktada. Pençeyi yaptık. Şu an göremiyor olabilirsiniz. Belki yeri görmüyorsunuzdur. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Telefon bu kadar çekiyor. Pençe yaptık, yere koyduk. Kalçamızı kaldırıp solla sekip sağıyla diğerinin yanına getiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Yanına getirdik. Nefes kontrolü bu şekilde. Evet. Az önce de yapmış olduğum gibi bakın adımladım. Dengemi kaybedeceğim zaman ileriye doğru, sağa doğru, sola doğru adımlar da atabilirsiniz. Bu da küçük bir trik olsun sizlere. Sıra dördüncü püf noktada. Evet arkadaşlar, sıra son püf noktada, yani dördüncü püf noktadayız arkadaşlar. Nefes ve bel kontrolü arkadaşlar. İkisi de hemen hemen aynı şeyler arkadaşlar. Bu dediğim iki kontrolü de amutta bir beş on saniye durabildikten sonra yapabiliyor olmaya başlayacaksınız. Neden? Çünkü zaten amuda kalktığınız zaman ilk seferlerde nefesinizi tutarak yapmaya çalışın. Hem amuda kalkıp hem nefes alıp vermeye çalışmak biraz daha zor gelecektir sizlere. Çünkü daha yeni başlıyorsunuz. Yeni adımlamaya, yani kendinizi bebek gibi düşünün. Daha yeni yeni adım atmaya başlıyorken ekstradan nefes alıp vermek tabii ki zor gelebilir. Bana geliyordu, size de gelir herhalde. O şekilde arkadaşlar. Şimdi size gösteriyorum. Gösteriyorum. Pençe yaptık, koyduk yere. Kubbe yaptık, sıçrıyoruz. Şu an bakın. Şu an bacaklarım yamuk. Şimdi ne yapacağım? Nefes kontrolü yapacağım. Nefes kontrolü yapıp düz yapacağım. Bir dakika. Heh. Hop. Hoppala. <sighs> Bu şekilde arkadaşlar. Siz beni anlamışsınızdır umarım. Son hareketimiz de <laughs> bu şekildeydi. Evet dostlar, bugün sohbet tadında böyle sizle samimi olmak adına kesmeden, kırpmadan, müzik koymadan bu şekilde bir video çekmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Biraz beni de zorladı açıkçası. Çünkü ben doksan beş kiloyum. doksan beş kiloyken bu kadar uzun süre amuda durmak bilekleri yoruyor. Bu şekilde arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular olursa illaki amutla alakalı değil, herhangi bir hareketle alakalı sizlere yardımcı olabilirim yorumlarda ya da Instagram D M'de, hiç fark etmez arkadaşlar. Bu arada beni şu an burada çıkan Instagram'dan takip edin. Yeni çıkan ekipmanların duyuru burada çıkan Instagram hesabımda paylaşıyorum. Yani şu şekilde Furkan Hoca Calisthenics ekipmanları. Bu şekilde iki tane Instagram sayfam bulunuyor. Bu şekilde arkadaşlar.
Yani başka diyecek bugün bir şey yok. İstediğiniz içerikler varsa yorumlarda da belirtiverin size zahmet. Yani sizin istediğiniz şeyi bana söylemezseniz ben nereden bileceğim. Bu şekilde arkadaşlar. Sloganımız neydi arkadaşlar? Stay hard.